Canlı yayınlarda sizlerden gelen sorulara cevap niteliğinde videolar serisi devam ediyor. Nejdat abi, işlemcimin ısılarını nasıl öğrenebilirim? İnternet üzerinden ücretsiz indirebileceğiniz Core Temp programını indirip kuruyorsunuz ve işlemcilerinizin arasındaki çekirdekler arasındaki farklılıkları da tek tek görebiliyorsunuz. Aynı zamanda seçeneklere gelerek ayarlar üzerinden özellikle aşırı sıcaklık korumasını mutlaka aktif etmenizi tavsiye ediyorum. Otomatik sadece belirli sıcaklıklarda uyar gibi skalayı kendiniz ayarlayabilirsiniz. seksen, doksan, doksana çıktığı zaman beni uyar diye ayarlar yapabilirsiniz. Buradaki rakam skalasına istediğiniz rakamı yazabilirsiniz. seksen beş, seksen beşe çıktığı zaman beni uyar. Oyun oynarken, herhangi bir işlem yaparken ısılarımız seksen beşin üzerine çıktığı zaman bizi uyaracaktır program. Aşağı kısımda kapatma ayarları var. Buradaki butonu tıkladığımız zaman bir takım ayarlar beliriyor. Buralarda gücü kapat, derin uykuyu al, sistemi uyku moduna al gibi seçenekler var. Ben burayı genelde kullanmıyorum. Çünkü olur olmaz ben kayıt yaparken sistemin kapanmasını istemiyorum. Core Temp'i indirip kurduktan sonra bu şekilde açılan pencerede işlemcimizin üzerindeki bütün çekirdekleri ayrı ayrı görebiliyoruz. Bizim işlemcimiz dört çekirdek. Sizin dört veya üstü olabilir. Buradan hepsini görebilirsiniz. Çekirdekler arası ısı farklılıklarına baktığım zaman altmış üç, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bir gibi değişkenlik gösterebiliyor. Bir de burada T C Max diye bir yüz derece yazıyor. Bu geçen gün bir arkadaş bana soru sordu. Nejdat abi, çekirdeklerimden birisi her zaman yüz derecede duruyor. Bunun zararı olur mu? Bu yüz derecenin anlamı sizin işlemcinizin maksimum yüz santigrata kadar çıkacağını gösteriyor. Sizi ilgilendirecek rakamlar şu çekirdeklerin karşısındaki ısı rakamları. Zaman zaman şöyle sorular da geliyor. Nejdat abi, çekirdekler arasında aşırı farklılıklar var. Örneğin çekirdeklerden ikisi elli santigrat, birisi yetmiş santigrat gösteriyor. Mutlaka işlemcinize acilen termal bakım yapmanız gerekiyor. Bunun sebebi de işlemci yüzeyindeki termal macunun dengesiz bir şekilde sürülmesinden kaynaklanıyor. Temsilen bir işlemci çizdim buraya. dört çekirdekten oluşuyor. Yani her çekirdeklerin hücreleri farklı farklı olduğu için bu çekirdekleri ölçen ısı sensörleri bağımsız çalışır. Termal macun sürümünde herhangi problem yok ise buradaki sensörlerden de problem olabilir. Dördüncü çekirdek çok ısı veriyorsa dördüncü çekirdeğe ait ısı sensörümüzde problem vardır. O problemden dolayı yüksek ısılar gösteriyor olabilir. Ya da kurallara uygun bir şekilde termal bakım yapmadığımız için dördüncü çekirdeğin üzerine gelen kısım boşta kaldığı için yüksek ısılar üretiyor olabilir. Yani işin kısası böyle bir durum yaşıyorsunuzsa kaliteli bir termal macunla nizami bir termal bakım yapmanız gerekiyor. Çekirdek ısılarının hemen karşılarına baktığım zaman minimum, maksimum diye iki seçenek var. Bu da bilgisayarımızın çalışma esnasında çıktığı en yüksek ısıları buradan görebiliyoruz. Çekirdeklerden birisi altmış beş, altmış dokuz, altmış yedi, altmış beş gibi yüksek ısılara çıkmış. Yani çekirdeklerden birisi bayağı bir ısınmış, yetmişi zorlamış. Minimum olarak da kırk dört, kırk altı, kırk altı, kırk dört civarında. Isıların üstündeki sekmeye baktığımız zaman da işlemcimizin çekmiş olduğu anlık wattları takip edebiliyoruz. dört çekirdekli bir işlemcide çekirdekler arası sıcaklık farklılığının birkaç nedeni vardır. Bazı çekirdekler aktif şekilde yoğun işlem yaparken diğerleri daha az çalışıyor olabilir. Bu yüzden yük altında çekirdekler daha sıcak olur. Yani hepsinin aynı anda aynı eşit işi yapmadığı anlamına geliyor. Bu basit programı kurarak bilgisayarınızın ısılarını anlık kontrol edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur.